Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Bankası kartı IBAN numarası nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ziraat Bankası hesap kartında IBAN numarası kartın arka yüzünde yer alıyor. Bankkart Combo'da arka yüzünde, bazı kartlarda ise ön yüzünde yer alıyor. Tabii ki Ziraat Bankası kartlarının IBAN numarası hepsinin üstünde yer almıyor. Yani tüm Ziraat Bankası kartlarında IBAN numarası yer almıyor. Bazılarında IBAN numarasını sorgulamak için ya internet ya da mobil bankacılığa giriş yapmak gerekiyor. Bazılarında da ön ya da arka yüzünde yer alıyor. Zaten IBAN olarak da belirtiliyor. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ziraat Bankası kartı IBAN numarası nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.